Merhaba arkadaşlar, yasaklar kalkacak mı, kalkmayacak mı? Çünkü önümüzdeki dönemde şu anda mutasyonda olumsuz bir yanıt olduğunu bildirdi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Dedi ki mutasyonlu virüste olumsuz yönler var dedi ülkemiz için ama onu da atlatacağız inşallah dedi. Bu açıklamanın ardından yasaklar da merak konusu oldu. Çünkü biliyorsunuz ki vaka sayısı son günlerde arttı. Bu nedenle yasaklar ne zaman kalkabilir? Bilim Kurulu'nun ve önemli yetkili kişilerin bu konu hakkında açıklamalarına bakacağız. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi videoya geçelim. İlk öncelikle yasaklardan bir başlarsak sokağa çıkma yasağından başlayalım. Sokağa çıkma yasağı hemen kalkmayacak arkadaşlar. Bunu belirtelim. Mart ayına kadar, hatta Mart'ın ortalarına kadar da sokağa çıkma yasakları kademeli şekilde devam edebilir. Neden kademeli dedim? Çünkü Mart ayına kadar devam edebilir ama Mart ayına kadar da bu sokağa çıkma yasakları kısaltılabilir. Kısaltılabilir dediğimiz olay cumartesi ve pazar günleri hafta sonu sokağa çıkma yasağının gündüz olarak kaldırılabilir. Yani gündüz sokak yasağı kaldırılabilir. Sadece geceleri olabilir. Hafta içi de yasaklar biliyorsunuz ki 21.00'da başlıyor. Bu tarihlerde 23.00'a falan çekilebilir. Mart ayına kadar ama bu yasaklar muhtemelen sürecektir. 20 yaş altına bakarsak 20 yaş altı ise muhtemelen okullar açılacağı zaman yasakları kalkacaktır. Zaten en mantıklı olan da bu. Diğer 65 yaş üzeri de onların bir süre daha devam eder muhtemelen yasa. Baktığımızda da diğer yasaklar, yani restoran, kafe, lokanta gibi yasakların ise kalkacağı önümüzdeki kabine toplantısı önemli. Çünkü önümüzdeki kabine toplantısı restoran, lokanta gibi işletmelerin açılmasıyla alakalı birkaç tartışmalı konuyu tartışacak, daha doğrusu kabine toplantısı bu konuyu ele alacak. Restoran gibi işletmelerin açılmasını ele alacak kabine toplantısı önümüzdeki toplantıda. O yüzden önümüzdeki toplantıda, yani kabine toplantısı önemli. Onu dikkate almamız lazım. Kafe, restoran gibi yerler için. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.